Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, biliyorsunuz bir önceki videoda, onu da bir yerlere koruz inşallah. Ee, Çağrı filminin hikayesine başlamıştık. Ee, bunun ilk bölümünde Mustafa Akkad'ı anlatmıştık. Yönetmeni Mustafa Akkad'ın hikayesini. Ve bin dokuz yüz altmışlı yılların sonuna kadar gelmiştik. Yani Mustafa Akkad otuz doğumlu. İşte onun otuz sekiz yaşına geldiği döneme kadar gelmiştik. Ee, sonunda eşiyle beraber David Lean'in Arabistan'da Lawrence filmini izlerken kafasında şimşekler çaktığını, aslında o güne kadar kendince C B S'teki belgesellerde İslam dinini nispeten anlatmaya çalışıyordu ama özellikle ailelerin, çocukların, Müslüman anne babaların ve İslam'dan bir haber olanların İslam'la ilgili genel bir kanaata sahip olabileceği bir e, film çekmek istiyordu. Bunun için e, şeyi de e, artık biraz daha bilgiliyiz. Neden? Çünkü vefatından sonra birkaç yıl sonra oğlu Malik onun bir günlüğünü buldu. E, bu günlükte altmış sekizden e, işte yetmişlerin sonuna kadar neredeyse gün gün e, Çağrı'nın hikayesini e, not almıştı. Başına gelenleri, yaşadıklarını, hislerini not almıştı Mustafa Akkad. Dolayısıyla e, altmış sekiz yılında o filmi seyrettikten sonra, yani şeyden sonra, e, Arabistan'da Lawrence filminden sonra e, artık ciddi ciddi e, bir sinema filmi düşüncesi e, beliriyor zihninde Mustafa Akkad'ın. E, ve öncelikle e, bir kağıda şunu yazıyor. Nasıl bir film çekmeliyim? Ve hakikaten bu, bu soru çok önemli. E, hatta onun günlüğünden okuyalım isterseniz. Her şeyden önce çekeceğim film kimin için olmalı? Batılı bir izleyici akılda tutarak İngiliz, izleyiciyi akılda tutarak İngilizce bir film mi yapmalıyım? Onlar genellikle en iyi aşina olmadıklarını ve en kötü ihtimalle kaba ve tehlikeli şekilde yanlış bilgilendiklerine olan inancını öğretmeli miyim? Yoksa Müslüman inancına sahiplerin bildikleri öyküyü yeni bir şekilde görebilmelerini sağlayan Arapça bir film yapmalı mıyım?
Bu soruyu günlerce düşünüyor, belki aylarca düşünüyor. Ee, sonunda şu noktaya geliyor arkadaşlar. Neden ikisi de olmasın?
Did the film because uh, it is a personal thing for me. Besides its production values as a film, it has its story, its intrigue, its drama. Besides all this, I think uh, there was something personal. Being a Muslim myself, who lived in the West, I felt that it's my obligation, my duty to tell the truth about Islam. Here is a religion that has a seven hundred million following, yet it's so little known about it, which surprised me. I thought I should tell the story that will bring this bridge, this gap to the West. Even though there were several attempts by the major studios to do a film about Muhammad, and they failed because they approached it from an angle that they were going to show the Prophet. And this is something very sacrilegious as far as Islam is concerned. They are very strict as far as showing the prophets, not just Muhammad, Jesus, Jesus, Moses. They feel prophets should not be seen. But I felt I can do it because I understand the subject better and I can do it without showing the Prophet.
Aslında anlıyoruz ki hem Çağrı hem Er-Risale e, fikri buradan ortaya çıkıyor. Oysa biz düne kadar arkadaşlar e, bu fikrin, bu isteğin e, Muammer Kaddafi'den kaynaklandığını düşünüyorduk. Yani birazdan anlatacağım size ya da öbür videolarda artık sırası geldiğinde anlatacağım. E, Muammer Kaddafi'ye gittiği zaman e, yardım için e, Mustafa Akkad, Kaddafi bir takım şartlar koşuyor. E, bunlardan biri de işte Arapça, e, Çağrı'nın Arapça versiyonu diye biliyordu. Halbuki öyle değilmiş. Onun yerine tabii Ömer Muhtar filmi var. Onu yine şey yaparız. Neticede şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Tek senaryo, iki farklı oyuncu kadrosu, iki farklı dil, tek ekip ama iki film. Aslında birçok açıdan, hem ekonomik açıdan da kolay ama hiçbir şeyi sonra çekimlerde anlıyorum ve çok daha hatta bazen pişman bile oluyor Mustafa Akkad, ben niye böyle bir işe girdim diye. Hiç de öyle kolay olmadığını sonra fark ediyor sevgili arkadaşlar. Günlüğüne şu enteresan notu da yazıyor arkadaşlar. Yine günlüğünden okuyorum. Eskiden kitlenizi ve ne istediklerinizi bilmeniz gerekirdi. Bu film için bunu iki dilde yapmak zorunda olmamızın sebebi Batı'ya bu işin doğru kaynaklarını gösterebilmek. Ancak aynı anda Arap İslam dünyasına da kalıcı bir eser bırakmak. El-Hak ikisini de başarıyor. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'in orijinal dilini kullanmak durumundaydım diyor.
Şüphesiz oğlunda oğlu diyor şu anda. Bu dahiyane ancak aynı derecede imkansız bir fikirdi. Malik Akkad diyor bunu. Ya işin açıkçası şu arkadaşlar, Çağrı'nın hikayesini sonradan takip ettikçe aslında Malik'in çok da haksız olmadığını görüyoruz. Dört yıl arkadaşlar, dört yıl bir taraftan kafasında hikaye var ama bir taraftan da e, prodüktör para bulmak zorunda. Bütün e, İslam ülkelerini, özellikle Arap ülkelerini karış karış geziyor Mustafa Akkad. Projesini bahsediyor kafasındaki. E, burada e, Suudi Arabistan enteresan bir tepki gösteriyor. Hani bırakın desteklemeyi ya da ilgilenmemeyi, karşıt oluyor. Ve hatta Arap medyasında çok enteresan bir şey çıkıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz'i perdede gösterip şahsına hakaret edecekler falan filan. Orada mecburen artık medyaya çıkmak zorunda kalıyor. Diyor ki filmde zaten göstermiyorum diyor. Göstermeyeceğim diyor. Ama İslam izin verseydi bile peygamberi göstermezdim. Sadece bizim peygamberlerimizi değil, hiçbir peygamberin gösterilmesi taraftarı değilim. Onların ulvi kişiliklerini zedeleriz diye endişelerim hep var olmuştur diyor. Evet. Şimdi sevgili dostlar, isterseniz yazılma hikayesine geçelim Çağrı'nın. Ee, öncelikle çok iyi bir dramaturga ihtiyacı var. Neden? Çünkü göstermeyeceği bir kahramanın hikayesini yazacak. Yani düşünün, biri size geliyor, diyor ki
Welcome to the city of Medina the Blessed, your city, messenger of God.
bir tane kahraman var, süper dünyayı değiştirmiş. Evet ama filmde göstermeyeceğiz. E nasıl olacak bu? Bunun için e, İrlandalı bir kalem var, bir dramaturg var. E, ama hani biraz Katolik ama daha ziyade sosyalist. Çünkü İrlanda Komünist Partisi'nde, İrlanda Sosyalist Partisi'nde, e, Dublin'de çok etkin şey yapmış. E, sonra meşhur Waterloo filminin senaryosunu yazmış. Sergey Banchuk'un, bilenler bilirler. Çünkü Christopher Plummer, Rod Steiger gibi çok önemli isimler oynamışlardı. Ee, aslında bir de şair ruhlu bir adam ama sosyalist bir adam. Bununla ilk başta konuşuyor ve e, Harry Arthur Craig bu. Hal Craig diye e, kaynaklarda görürsünüz.
My pleasure, my privilege in writing this film was, in fact, that I was writing into and against the ignorance of the world about this religion, about this man, about the Quran, about what Islam is and what it was. Well, this was this was easy because it's in the it's in the nature of the religion of, of the of Islam. Because Islam was not a new religion. Muhammad, the whole principle is that, that what God said to Muhammad had been said to prophets before Muhammad, but people had turned away from.
Aslında o da genç. Yani elli yaşında diyebileceğimiz bir yaşta ama bu farklı sebepler var. E, e, diğer yazarla arasında. Onu şimdi birazdan anlatacağım. Çok enteresan bir hikaye. E, o başlıyor İslam tarihini okumaya ve e, İslam'ın sınıf mücadelesini ve işte köleliği kaldırması, kadınlara insan olarak davranması, kız çocuklarını diri diri gömen bir toplumun dönüştürülmesi falan. İnanılmaz etkileniyor bu Harry Craig. İnanılmaz etkileniyor. Yani hatta onunla ilgili e, biraz onunla ilgili biraz da daha genel faşizmle de ilgili bir kitap yazan kızı Şovan var. Aslında Subhan, yani Subhan şey olarak. O e, babasının bu İslam tarihini araştırdıktan sonra e, çok farklı birine dönüştüğünü söylüyor. Biz hepimiz şöyle bir şey biliyoruz. Yani bu Craig'i tanımadığımız için Harry Craig'i işte e, acaba Anthony Quinn mi Müslüman oldu öyle bilirsiniz. Hoşumuza gider Müslümanların. Ama esas şey burada. Enteresan dönüşüm burada. Bu Craig'de arkadaşlar. E, Hazreti Bilal karakterine vuruluyor adeta. Ve Hazreti Bilal üzerinden bir senaryo yazıyor. Yani bir kölenin peygamberin müezzinine dönüşmesi. Hatta biliyorsunuz Hazreti Bilal e, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da Hazreti Ömer döneminde, işte Osman döneminde e, şey hatta Ebu Bekir e, Ebu Bekir Ali'ye kadar e, o kadar güvenli ki şeyin yedi emini, yani kasadaki bütün Beytülmal bilmem ne ondan soruluyor yani o kadar şey. Ee, Mustafa Akkad'a bunu söylüyor. Diyor ki biz diyor Bilal'i merkeze alalım diyor.
Ve bir de fikir şey yapıyorlar. Diyorlar ki bunda diyorlar Muhammed Ali Clay'i oynatırız. Burada iki tane rivayet var arkadaşlar. Bir tanesi şu, e, Muhammed Ali Clay'in e, bu şeyi reddettiği, bu hmm, teklifi reddettiği. Sonradan Malik'in oğlu Malik'in ifadelerine göre, e, yine günlüklerde çıkan şeye göre ise Akkad bunu kabul etmiyor. Diyor ki hiçbir karakterin Hazreti Peygamber'in karakterinin önüne geçmesine izin veremem. Bu film Hazreti Muhammed filmi olacak diyor. Story of Islam olacak diyor. Dolayısıyla e, işin Bilal senaryosu kısmı arkadaşlar rafa kalkıyor. Ondan sonra Craig, Harry Craig e, bu senaryoyu çöpe atmıyor. Bunu roman şekline dönüştürüyor ve basıyor. Kitap olarak basıyor arkadaşlar. Türkçe'de de yayınlanıyor bu. Bilmiyorum hala piyasada var mıdır ama Ben Bilal diye e, kitap yazıyor Craig. Craig'e birazdan döneceğim. E, işin diğer şeyi. Yani e, Çağrı'ya baktığımızda Mustafa Akkad muazzam bir dualite dengesi yakalıyor arkadaşlar. İşte dilde de bunu yapıyor. Oyuncularda da bunu yapıyor. Ee, yazarlarda da bunu yapıyor. Mesela çok iyi bir Hristiyan yazar, bir sosyalist yazar buluyor. Aynı anda çok iyi bir Müslüman yazar. Tevfik el-Hakim. Ki Tevfik el-Hakim o zaman yetmiş yaşını aşmış artık. Ama Tevfik el-Hakim şöyle bir şey arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Ee, biliyorsunuz Mustafa Akkad Suriyeli bir babanın ama Antepli bir annenin şeyi. Tevfik el-Hakim de bir hakimin, o yüzden hakim deniyor. Hakimin oğlu ama annesi bir subay kızı, Türk subay kızı hem de. E, hukuk eğitimi alıyor. Sonra o dönemin çok popüler bir üniversitesi Sorbonne Üniversitesi'nde doktora yapıyor arkadaşlar. Doktora yaparken sanata vuruluyor. Fransız dramasının etkisinde kalıyor, Fransız tiyatrosunun etkisinde kalıyor. Çok iyi bir dramaturg oluyor arkadaşlar. Ve sonra bakın Fransa'da kalmıyor. Ben Mısır'a döneceğim ve ülkemin sanatını etkileyeceğim diyor. İnanılmaz. Mesela çok ciddi bir mağara metaformu kullandığı Ashab-ı Kehf diye bir oyun yazıyor ki hala Mısır'da o bir zirve, yani ona erişebilen yok. Çok ciddi e, edebi metinleri oluyor. Gazete yazıları da oluyor, siyasi şeyler de oluyor ama özellikle e, drama konusunda çok uzman oluyor. Hatta meşhur e, işte Nobel ödüllü Necip Mahfuz ondan çok etkileniyor, yani en azından öyle söylüyorlar. E, birçok Paris tiyatro operasını Mısır'ın kendi yerel şeyine çeviriyor, yazıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde işte Mısır'a kesin olarak döndükten sonra yaklaşık elli yıl arkadaşlar, elli yıl e, şey yapıyor. Sinema, şey, tiyatro üzerine ve drama üzerine. Aslında bir tür e, şeyde de Craig'in de öyle bir özelliği var. Senaryo doktorluğu denen bir şey var. Yani bunlar senaryo yazmaktan ziyade yazılmış metinleri e, muayene edip konsülte ediyorlar. Ve ne gibi hastalıkları var, ne gibi rahatsızlıklar var onları söylüyorlar arkadaşlar. Tevfik el Hakim özellikle e, Çağrı filminin diyaloglarında ve ortam oluşmasında muazzam katkı sağlıyor arkadaşlar. Ve e, Harry Craig'le muazzam bir uyum yakalıyorlar. Bunun ikisinin dengesini de tutan Mustafa Akkad oluyor. O kadar ki bu birlikteliği e, Ömer Muhtar filminde de devam ediyorlar. Ve hatta rahmetli e, Akkad'ın ömrü yetmiyor ama bir sonraki filmi Selahaddin Eyyubi'yi de beraber yazıyorlar yine. E, video biraz uzadı. Oyuncu aşamasına sonra geçeceğiz anlaşıldığı kadarıyla. Şimdi bitirelim. E, şey e, Müslüman olmak istiyor Harry Craig. Ya öyle bir şey var. Fakat şöyle bir sorun var. İnanılmaz derecede içki ve sigara içen biri. İslam'ı bilen eşi dostu diyor ki hani sigara neyse de içkiyi kesin bırakman lazım. Bırakamıyor maalesef. Maalesef bırakamıyor. Bırakamıyor ama içinde de İslam bir arzu olarak sürekli yanıp tutuşuyor. Çok genç yaşta arkadaşlar, çok çok genç yaşta bin dokuz yüz yetmiş sekizde, yani Çağrı filminden iki yıl sonra Roma'da altı hafta içinde yani karaciğerinde bir metastik akciğer kanseri çıkıyor. Dublin'de defnediliyor. Çok ilginç bir şey. İkiz bir kardeşi var, Richard. Ona bir mezar taşı yaptırıyor. Herkes şok. Ama Craig'in vasiyeti var. Ee, okuduğu kolejin arması bir. Ee, ikincisi şey var. Ee, İtalya'da bağlı bulunduğu e, kilisenin çan kulesinin fotoğrafı. Üçüncü ne arkadaşlar? Bir cami minaresi. Şu anda e, Dublin'deki Mount Jerome mezarlığına giderseniz bunu görmeniz mümkün arkadaşlar.
Evet, bugünlük bu kadar yetsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenmeyi, işte likelamayı, paylaşmayı vesaire unutmayın. Hele hele abone olmayı unutmayın ki biz de devamını çekebilelim. Hoşça kalın.